Yüce Rabbim diye başlayan ve Allah Teala'nın gerçekten eğer bizi duyduğuna inanıyorsak onunla konuşmalıyız. Yani sesimizi Allah Teala'ya duyurmalıyız. Nedir? Günün içinde ne yaptın? Yani büyükler, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz gibi büyükler bugün Allah için ne yaptığını günün sonunda sormalı ama bir sabah kalktığımızda bugün Allah için ne yapacağızı önce sormalıyız ki o bir niyet olsun. O, onlar büyük onlar.
Ha, yani günün sonunda bir bugün Allah için ne yaptın diye sormak var.
Günün sonunda sorar.
Yeni Şafak'ta yazarken bir yazı yazmıştım. İşi bir ileri götürün merhale olarak deyin ki bugün neyi Allah için yapmadın?
Ha.
Yani öyle bir hale gel ki gün içinde yapmadığın şey ama.
O, o, o tabi.
Ama şimdi abi sen bir önceye bizi davet ediyorsun.
O. Yani, yani sabahtan
Diyorsun ki sabah kalktın, bugün neyi Allah için yapacağım? Bugün Allah için ne yapacağım?
bugün Allah için ne yapacağım? Ne yapacağım? Çünkü bir plan. Ondan sonra, çünkü onlar zaten kalktığında öyle, büyükler öyledir hayatları. O, o belki onların içinden en şeyini, ihlaslısını seçmeye çalışıyor. Biz yapabildiğimiz bir şey arıyoruz yani. Bir tane bulsak.
Peki bize öğretir misin abi? Ne yapabiliriz? Mesela yarın kalktı, bu arada vakit de çok yaklaştı İstanbul'a.
Evet.
Yarın Allah için yapılabilecek şeyler. Orucu da bozmasın.
Evet.
Ne yapalım yarın sabah?
Bence yapılması gereken şeyin namazı, namazı gerçek manada yani büyüklerin namazına benzetmeliyiz. Yaşlıların namazına, büyüklerin namazına benzetmeliyiz. Bir yaşlıdır, yani elden ayaktan çekilmiştir. Onun bir namaz kılışı vardır böyle. O rüküye bir gidişi vardır. O rükûnun bir tadını alır. Bir yani gerçekten rükû ettiği bir Rabbi vardır. Hani biz, ben Allah'tan başkasına tapmıyorum. O zaman burada tap. Burada göster yani. O rüküye gidişi, o secde, o hep örnek veririm. Kız kardeşim kendisine babam gofret aldığı zaman bizim gibi hemen bitirmezdi. O böyle yalardı böyle. Yavaş yavaş yerdi. Sonradan sinir olmaya başlardık yani. O biz beş dakikada bitirdik, o bir saatte bitirirdi. Şimdi eğer çok seviyorsanız, seviyorsak en azından beş dakikada mı bitiyor namaz? Onu bir yedi sekiz dakikaya yay, yavaşlat. Bir yaşlı gibi namazı kıl ama bir büyüğün namazına benzesin. Eğer yaşlı gibi kılarsak ileride bir büyüğün namazına benzeyecektir o. Bütün iş odur. Kur'an'ın hidayet kaynağı olması ve nur olmasının sebebi de Allah'ı görür gibi ibadet edenler içindir. Kendimize ve bütün varlığa yapabileceğimiz en büyük iyilik namazı ikame etmek, yani gerçekten namaz kılabilmek. Allah Teala gerçekten namaz kılanların ardından bizi ayırmasın efendim.